Gökyüzüne, yıldızlara, yağmura, lapa lapa yağan kara sorun beni. Ağaçların da canı olduğunu bilen, onları gözü gibi koruyan, orman yürekli insanlara sorun beni. Gölgemde konaklayan yolculara, kokumu taşıyan rüzgara sorun beni. Kök saldığım toprağa sorun. Dallarıma yuva yapan kuşlara sorun. Türkiye'nin en yaşlı, dünyanınsa ikinci en yaşlı ardıç ağacıyım ben. iki bin yirmi yıldır bu dağların ardıç ağacıyım. iki bin yirmi yıldır her mevsim dallarım yemyeşil. iki bin yirmi yıldır dünyayı güzelleştiriyorum. Ben hiç değişmedim. Sizler değiştiniz. Kurduğunuz devletler tarihe karıştı. Hepsine şahitlik ettim. Sizler yokken ben buradaydım. Sizden sonra da burada olacağım. Dünyayı incitmeyin. Denizlere, gökyüzüne, bizlere kıymayın. Beni en çok çobanlar ve keçiler sever burada. Yüzlerce keçi sığar dallarımın koyu gölgesine. O nedenle ağıl ardıç diyorlar bana. Gölgemde herkese yer var. Gel, gör beni. Yıldızlı bir gecede gökyüzüne bakarız birlikte. Türkiye Cumhuriyeti Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı.